Merhaba Ediz.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bugün neler yapacaksın bize?
Tabii ki nohut.
Nohut mu?
Evet.
Nasıl nohut? Yemeğini mi yapacaksın yoksa başka bir şey mi yapacağız?
Başka bir şey.
Yani bal, yani neler var burada peki?
Nohut, bal, tarçın, üzüm, tereyağı,
Evet. Hı hı. Evet. Zeytinyağı olabilir mi?
zeytinyağı, bir de nohutumuz var.
<laughs> Tamam, okey. Peki bunda bal ve tarçın olduğuna göre bu böyle tatlı bir şey herhalde.
Evet.
Böyle kıtır kıtır mı olacak acaba?
Evet, cips gibi.
Cips gibi. Fırında yapacağız sanırım, değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman hadi başlayalım.
Nohutumuzu dökelim.
Tamam.
Ya tarçın koyalım.
Tamam.
Tarçını da koyduk. Bal koyalım.
Biraz tutman gerekecek herhalde onu. Vay, sen bu işi bayağı öğrendin herhalde.
Bitti.
Tamam.
Balımız da bitti. Üzüm var.
Başka ne var? Üzüm. At içine üzümleri de.
Atıyorum.
Tamamdır.
Şimdi karıştıralım.
Nasıl olacak acaba?
Sonra da tuzlu yapıyoruz. İlk önce biz tatlıdan başladık.
Şimdi tatlıdan başladık. Okey.
Sonra da tuzluya geldik.
Tuzluyla yapacağız. Anlaştık. Tamam.
Bunları döküyoruz.
Nereye döküyoruz?
Fırın tepsisine.
Fırın tepsisi. Şöyle çevireyim mi bu tarafa doğru?
Yok yok.
Yok yok.
Azıcık üzüm de alalım yahu.
Sen bu üzümleri çok seviyorsun sanırım.
Evet, çok seviyorum. Hem de sonra bunları yemiş oluyor.
<laughs> Çok mu seviyorsun böyle bir şeyler yapıp yemeği?
Evet. Bir dakika yardım alabilir miyim?
Tabii ki.
Sen şunu tutar mısın?
Böyle tutayım. Ha, şöyle böyle mi yapmam lazım? Tamam.
Tamamdır.
Okey.
Fırına atıyoruz.
200 derece.
215.
Kaç dakika? 15 dakika. Süper. Evet, o zaman fırına gidiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tuzlu yapıyoruz.
Tuzlu nohuta mı geçtik?
Evet.
Evet, yine malzemelerimizi sayalım o zaman.
Tuz,
Tuz.
nohut, Zerdeçal, kimyon, zeytinyağı, limon suyu.
Aynen, süpersin. O zaman başlayalım hadi. Şef Ediz'de.
Tamam. Değişik tatlar isimli.
<laughs> Evet. Şimdi at bakalım tuzunu.
Şimdi tuz. Hemen atalım. Bu.
Şimdi
Şimdi zerdeçal ve kimyon da.
bunu böyle at.
İkisi birden gidiyor.
Ah, onda da kaldı. Bunu da parmakla.
Hemen ayıralım.
Tamam, ver.
Şimdi de limon suyu.
Tamam.
Limon suyumuzu dökelim hemen. Çok güzel kokuyor. Yağımızı da dökelim. Yağımızı da döktük.
Tamam.
Şimdi hemen karıştırmaya başlayalım. Kendi tepsimiz var.
Tepsi alayım mı Reşat?
Yok.
Kalsın mı?
Kalsın kalsın. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım.
Karıştır. Alt üst alt üst yap. Ha? Güzel kokuyor. 3, 2, 1. Hazırladık mı şef?
Evet, hazırladık.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi döküyoruz.
Evet, dökelim bakalım hadi.
Hadi fırın tepsimize. Bu arada yuvarlak oldukları için top gibi.
Yuvarlayalım mı?
Evet. Bak şimdi.
Koydum böyle.
Go.
Tamam. Şimdi
Bunu nasıl atalım?
bunu da fırına atıyoruz.
Evet.
100, 200 derece değil mi? 180 değil, 200 derece.
Evet. 2.
200 derece. 5 dakika değil, 15 dakika. Tamam mı?
Evet.
Evet, fırına gidiyoruz. Ediz'cim, pişirdik.
Efendim? Evet.
Ellerine sağlık. Tadına baktın mı? <laughs> Hangisi tuzlu, hangisi tatlı?
Bu tatlı, bu tuzlu.
Evet. <laughs> Üzümler çok güzel gözüküyor. Çikolata gibi sanki, değil mi? O zaman ne diyoruz?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bu tarifi kesin deneyin diyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Boing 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 boing.
Bye bye. <laughs>